Evet. Bugün vlog gene. Ama bu sefer öyle değil. Var bir on on sekiz dakika arası bir şey yani. Çünkü üç günlük vlog bu. üç gün bu vloga devam edeceğim. O zaman vlog başlasın. Geçelim vlogumuza ya da geçmeyelim. Dur tamam, zaten şu anda geçtik vlog. O zaman vlog olarak neyimiz var? Neyimiz yok. Şöyle bir. Bu var, bu yok. Geliyorum, bekleyin. Geldim. Bu da röveşata. Bu röveşata olmadı ama. Bu da çok vola oldu. Vay. Düşecek yere. Onu yapıyorlar yani. Ay nasıl yapıyorlar bunu yani? Durun bir. Şöyle topu döndürüyorlar ama balon tabii ki de. Oy. Ay bacağım vardı. Ha bir de bugün yirmi dört Kasım olduğu için bir on da, ay bir, bir dakikalık bir saygı duruşu lütfen. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Okey, yetti sayıyorum. Yani yirmi dört Kasım olduğu için bunu yapmasaydım yani olmazdı. Oh, oy bacağım çok ağrıdı bu sefer. Ve neyse. <laughs> Bir şey diyecektim ama neyse. O zaman video Videoda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kitabımı okuyacağım. Ama şimdi değil tabii ki de yani sonrasında. Kitap böyle. Herhalde göremiyorsunuz. Nasıl yapsam? Şöyle ters çevirsem görünüyor mu? otuz iki oluyor. Neyse o zaman ben adını söylüyorum size. Bakın. otuz beş kilo tembel teneke. otuz beş kilo tembel teneke. Çok saçma. Yani okuyabilenler okur ama. Neyse işte öyle. Ee, o zaman birinci gün böyle üç günlük bile bu vlog. üç gün aynı vlog çekeceğim ya. Çok saçma değil mi sence de? Ay sence de diyorum işte, sizce de. Videoyu balla bölüyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir oyun çıktı. Dragon City diye yeni bir oyun var. O oyun yani aşağıda linkten indirebilirsiniz. Bir de ekran buharlaştı. Dur, uzaktan görününce <laughs> gidiyor. E, Dragon City şurada yanda fotoğraf var. A, linkten indirebilirsiniz aşağıdan. Ya da Dragon, e, Dragon City yazın zaten çıkıyor. E, Play Store'da. Ya da aşağıda linkten direkt oraya girip e, indirirsiniz de indirebilirsiniz. Evet, birinci günümüz bitti galiba diye düşünüyorum yani. Üç günlük yok ya. <laughs> Çok gerçekten. Ya da bak bunu iki günlük yapıyorum. Yarından sonra video bitiyor. Tamam, bunu iki günlüğe çeviriyorum. Yarın video bitiyor. Yarın olsun ve geçelim.
Bir ya- yakınına gelince mi? Hı. Evet arkadaşlar. O zaman artık video iki geliyor. Yani vlog iki diyeyim. Yani evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim çünkü devam ediyor video. Ya çok şey, mesela şöyle yapsam. Durun. Ay yüzümü sansürlüyormuş gibi bakar mısınız? Ya böyle bir şey olabilir mi ki? O zaman balonla bir rövaşata. O ya. Ha bir de futbol kursuna yazıl, yazılıyor, yazıldım, onu biliyorsunuz. Bir golüm şu yanda, bir golüm de bu yanda yok. Sadece bir gol var. Yani tam şuraya bak bakarsanız görürsünüz. Heh. Gördünüz mü? Okey. Güzel. O zaman ne yapsam? Ne yapsam aklıma gelmiyor. Hep her videoda böyle oluyor. Şunu süreyim bakalım pilit. We, we, we. Şu kadar küçük bir şeyden ne olabilir ki? Uy, kocaman oluyor. Roket. Baksanıza. Benim kafamı bile şu anda aldı yani. O kadar küçük ki. Ay büyük ki. Ay gözüme şey kaçtı. Durun bir. Bekleyin. Size çok değişik bir şey yapacağım. Şurada koltuk var.
O zaman tamam, video bitsin arkadaşlar. Hoş, hoşça kalın. Bay bay. Oha. <laughs> Ne oldu söyleyeyim mi? <laughs> Şimdi bir cızırtı geldi tabletten. Tablet şuradan sağa sola oynadı. Neyse siz görmüşsünüzdür. O zaman bay bay ve hoşça kalın. Bu kapanmadı ya. Bay bay ve hoşça kalın.